Şükran, kaynanan severmiş. Yemekleri hazırladım. İyi geldiniz.
Richtig komisch.
Güzel oldu, güzel. Salatayı da tuzlayayım. Şöyle. Salatayı da yaptım.
Anne, telefonla konuşuyordum.
Ha tamam. Bulaşıkları da makineye attım, yıkandı. Şimdi tekrar atarım. Dünden şu fasulyeyi Yasemin'e ayırmıştım. Ay kısmet olmadı ya. Bari yazayım da bizim bahçeden toplasın annesi. Onu gideceği gün yapsın, pişirsin, yedirsin ona. Şurada ha pilav koydum, ısınıyor pirinç pilavı. Ha. Tarhana çorbası pişirdim kızlara. Şifa olsun diye. O da bir güzel olmuş ki tadı. Çok beğendim. Haftaya, haftaya değil de öbür haftaya şey yaparım, alırım o kadından.
Anne, kiminle konuşuyor?
YouTube çekiyorum şeyi. Şimdi sofra hazırlayacağım Şükran. Salatayı da kocama karıştırıyorum. Deliler karıştırırmış salatayı. <laughs> O bana öğretti. <laughs> Bu arada az bir şey cacık yaptım. Belki Fatma balık yemez. Biberin yanı sıra cacık güzel gider. Yesin, afiyet olsun. Şükran, yiyeceğim ben, anlamam ha. Tamam mı? Okey. Ekmekleri de keseyim, hazırlayayım. Fırından aldık demin taze taze. Ben bu ekmeği çok seviyorum. Hiç yemek olmasın hiç aramam vallahi. Ekmekle ne bileyim ben, su da olsa yanına tamam, benim karnım doyar. Hiç aramam öyle. Hiçbir şey aramam. Ekmeği çok seviyorum nedense. Makarna, pilavın yanı sıra da ekmek yerim.